Herkese merhabalar sevgili dostlar. Yeni bölüme hepiniz hoş geldiniz. Evde kös kös otururken arkadaşlarım aradı. Dalaman Akkaya köyüne balık tutmaya gidiyoruz. Gelir misin dediler, sağ olsunlar. Ben de tabii ki gelirim dedim. Bu güzel günün detaylarını hep birlikte yaşayalım. Haydi bakalım yola düşelim. Orada görüşmek üzere. Sevgili dostlar, muazzam bir yere geldik. Dalaman'a çok yakın Akkaya köyüne geldik. Birazdan sizi dostum Ferhat'la ve Kubilay'la tanıştıracağım. Ve şu muhteşem arabayı sizlerle paylaşacağım. Özel hikayesini de anlatacağız. Ferhat buraya gelirken benim jiple geleceğiz dedi. Ben bu olduğunu bilmiyordum. Bir jip beklerken Sprint'i görünce çok şaşırdım. Ferhat merhaba.
Merhaba.
Abi arabam muazzam.
Teşekkürler.
Tertemiz.
Eyvallah.
Göz bebeğin.
Evet, göz bebeğim.
Şimdi sevgili dostlar, ben Ferhat dedim ki Ferhat biraz böyle gel istiyorsan abi. Şöyle fonda da araba olsun anlatırken. Şimdi ben eski arabaları çok seviyorum. Bana böyle çok manuel geliyor. Çok böyle gereksiz teknolojiden pek hoşlanmıyorum. Böyle bu tarz arabaları temizliğini korumuş, klasikliğini korumuş eski arabaları çok seviyorum. Şimdi bu arabayı da görünce ve içine girince ve pırıl pırıl olduğunu da gördüğümde dedim ki Ferhat bu arabayı sen bana sat. Ferhat da gördüğünüz gibi maşallah. Ferhat bak bak bitmiyor, iki metre. Dedim ki bu araba sana küçük geliyor. Sen bu arabayı bana sat. Dedi ki satamam, ben bu arabayı satamıyorum dedi. Benim ilk aklıma gelen, dedim ki haciz mi var? Haciz yokmuş. Manevi bir haciz varmış. Biraz anlatır mısın abi?
Evet, manevi bir hacisi var. Geçen yıl Kasım ayında babam vefat etti.
Allah rahmet eylesin.
Bu arabanın ondaki yeri farklı olduğu için, yıllarca özenerek baktığı için, her parçasını tek kendi söküp taktığı için bu araba ondan bana yadigar. Yani bu arabayı kesinlikle satma gibi derdimiz yok.
Evet.
Güzel bakıp bineceğiz bu arabaya, özen göstereceğiz. Yani yadigar olması bana devamlı babamın yanımda olduğunu hissettiren tek cisim.
Abi şöyle söyleyeyim. Yani o kadar böyle etkileniyorum ki böyle anlattığında. Yani şu arabanın sana verdiği hazzı, mutluluğu ve manevi değeri parayla satın alamazsın.
Alma şansın yok.
Yok, mümkün değil.
Yani böyle bir şeye alma şansın yok. Çünkü düşünsenize, her baktığınızda babanızın yanında olduğunu hissediyorsunuz. Onunla beraber gezdiğinizi hissediyorsunuz. Yani keşke buraya gelemedi, nasip olmadı yanıma. Ben yerleştikten sonra bu zamana kadar ülkede birçok şehirde kaldım, yaşadım iş sebebiyetiyle. Hepsine yanıma geldi, gezdirdim onu. Görebileceği her yeri göstermeye çalıştım sağlığında.
Kaç yaşında vefat etti?
Ee, babam altmış yedi yaşında vefat etti.
Allah rahmet eylesin. Sen kaç yaşındasın?
Eyvallah. Ben şu an kırk üç yaşındayım.
Ne kadar büyük de olsak baba vefatında dayandığın duvar yıkılmış gibi oluyor.
Yani ben yapım gereği aslında çok ölümün beni, başkalarının vefatı, hani bunu ailem için de düşünüyordum. Hani ölüm de tabii ki hepimiz için olan bir şey. Yani benim yapımda da ben çok fazla hani bu tip şeylere takılan bir yapıya sahip değilim normalde.
Hak, evet.
Ama babamda anladım ki yani bu durumun çok daha farklı olduğunu, insan ailesinden birini ki keza babası olduğu zaman olayın o yapı, o düşünce durumun hiçbir şey buna benzemiyor. Yani o, o anki düşündüğün hiçbir şeye benzemiyor. Bu içten içe insanı etkiliyor.
Şimdi biz de babayız. Bizim de evlatlarımız var. Benim kendi ailemin bana söylediği, ben de kırk bir yaşındayım. Hala sen bizim çocuğumuzsun, bebeğimizsin diyorlar.
Evet.
Şimdi Yaman da, benim oğlum da sekiz yaşında. Hani bir yaşındaki haliyle şimdiki hali arasında hiçbir fark yok. Diyorum ki o hala benim bebeğim. Belki ben kaç yaşına gelsem de o kaç yaşına gelse de hep benim çocuğum ve bebeğim olarak kalacak. Şimdi sen de mesela kırk üç yaşındasın. Babanın çocuğuydun.
Evet. Şimdi annemin oldum işte.
Evet.
Annem hiçbir zaman, her gün görüşüyoruz, her gün konuşuyoruz. Hep bir çocuk gibi muamele. <laughs> Yani ne yapıyorsun, ne ediyorsun, şunu yapma, şuraya gitmeyin, dikkat edin.
Değil mi? Gidince, gidince ara.
Aynen. Her şeye dikkat et. Yani sen bir ebeveynin gözünde hiçbir zaman büyümüyorsun.
Evet.
Kaç yaşına gelirsen gel.
Peki şimdi biraz kendini tanıtır mısın? Kimsin?
Ben Ferhat.
Böyle paldır küldür girdim çünkü ben videoya.
Yani <laughs> evet.
Sen de göç ettin Dalaman'a.
Ben Ferhat, evet biz ben Samsunluyum aslen. Eşim de Samsunlu. Biz iki üç yıldan beri Ege'yi yukarıdan aşağı, Çanakkale'den itibaren geze geze kendimize bir yer bakıyoruz. Ege'de olsun, işte orada yaşayalım, öyle bir hayalin peşinden koşuyoruz.
Evet.
Geçen yıl Mayıs ayında ben Dalaman'dan bir yer kiraladım. Tatil için geldik. Çok enteresan, Dalaman'a ilk defa gelişimiz. Bu zamana kadar ne eşim ne ben hiçbir şekilde görmedik Dalaman'ı, bilmiyoruz yani. Biz iki üç gün gezdik. Dördüncü gün eşim enteresan bir şekilde akşamleyin evde otururken biz buraya yerleşelim mi dedi. Ben de böyle bir durdum. Olur hayatım dedim. Hani sen bir bak, bakıştır. Sarı siteden <laughs> kafana yatan bir şey olursa ona göre değerlendiririz dedik. Çok spontane, çok hızlı bir karar. Yani radikal bir karar oldu bizim için. Tabii biz de hızlı hareket edince iki gün içinde ev bulduk.
Çok güzel.
Yani tatilimizin neredeyse beşinci altıncı günüydü. Biz evimizi bulduk.
Harika.
İşte sözleşmeleri yaptık, kiralamayı hallettik. Evimizi neticede tuttuk. Tabii bir şekilde bizim Samsun'a gitmemiz gerekiyordu. Neticede eşyaları almaya. Biz ayrıca Samsun'dan Dalaman'a motosikletle geldiydik. Eşimle beraber, scooter'la beraber gelmiştik.
Scooter'la.
Evet, geldik neticede. Tabii motorla gelince Samsun'a da gitmek biraz zor geldi. Bu sefer ailelerimizi arayarak gidip evi toplar mısınız dedik. Tabii yani ilk etapta tabii tepkileri biraz sert oldu.
Ne tepki verdiler?
Ya olur mu işte, ne yapacaksınız? Şöyle bir şey, ne kadar hani biz bile kendi etrafımızdaki yaşıtlarımızın çocukları, kendi çocuklarımızla nasıl o çatışma oluyorsa Düşünce yapısındaki çatışma oluyorsa bizim kendi ebeveynlerimizle de aynı çatışmaya alıyoruz.
Tabii.
Yani ne yapacaksın orada, nasıl geçineceksin? Ya bu tip bir sürü soruyla mücadele verdik. Yaklaşık bu bir ay sürdü. Ama neticesinde evi topladılar.
Evet. Şimdi Ferhat, benim aklıma gelen onlarca soru var. Mesleki deformasyon.
Hı hı.
Şimdi biz buraya balık tutmaya geldik.
Evet.
Seni de tutmak, oyalamak istemiyorum. Görüyorsun böyle.
Önemli değil.
İçin kıpır kıpır.
Önemli değil.
Çünkü balık tutmaya gelen bir yağmur olur, çamur olur. Beline kadar suya girer. Yani bu balık aşkı biraz böyle delilik gibi geliyor bana. Şimdi o yüzden bugün bu videonun içinde bu sohbeti harcamayalım. Seni de ben tutmayayım.
Tamam.
Şimdi balığını tut. <laughs> Sazan mı tutacaksın bugün?
Tamam. Sazan tutacağız. Sazan bizi tutmazsa biz sazanı tutacağız inşallah.
Evet. Evet, bugün sazan tutmaya çalışacağız. Benim genelde balık vloglarımda balık tutamama vlogu oluyor.
Evet.
Ama bakalım, belki bugün makus talihimizi yeneriz ve bir güzel büyük bir balık tutarız. Şimdi Kubilay da aşağıda bak zorluyor şansını.
İnşallah. Evet. Şu anda çekiyor. <laughs>
Evet, ben burayı çok sevdim. Senin sayende burayı öğrendim.
Evet.
Bayıldım. Yine gelelim buraya. Hatta şöyle bir şey yapalım. Bir gün eşlerle çocuklarla birlikte gelelim. Göç hikayenizi burada çekelim, olur mu?
Olur. Seve seve.
Tamam.
Aynen.
Sözümüz olsun izleyicilerimize.
Olsun. Evet.
Ne iş yapıyorsunuz? Burada ne iş yapacaksınız? Nasıl bir hayat kuracaksınız? Beklentilerinizi karşıladı mı? Of, sorulacak o kadar çok soru var ki.
Çok şey var. Evet.
Yani ben şimdi burada bir konuşmaya başlasam, seni böyle bir soru bombardımanı tutsam bir, bir buçuk saat burada konuşuruz. Hava kararır tabii.
Bunu daha güzel bir havada ailelerimizle birlikte oturur güzel bir muhabbet yaparız.
Evet. Tamam, tamam. Abi araba çok güzel. Benim de Toyota Corolla vardı doksan yedi. Bu kaç model?
doksan üç model.
doksan üç.
Evet.
Ve pırıl pırıl.
Pırıl pırıl. Hiçbir sorunumuz yok.
Çok saygılısın hatırana.
Gayet stabil geziyoruz.
Evet. Hadi rast gelsin.
<laughs> Sağ ol. Teşekkürler.
Eyvahlar olsun. Gök gür-
<laughs> Aynen.
Yırtıl. <laughs> Ama patlıyor. Kubilay! Var mı bir şey? Vuruyor mu? Ha iyi, o da bir şey.
Aynen ya, benimkini de aldı gitti.
O da bir şey.
Aa, en azından bir şey var yani.
Değil mi? Bir hareket var.
Tabii.
O da güzel. Yaşıyorsunuz bu hayatı be. Ya bilmiyorum şu anda bu güzellik nasıl yansıyor kameraya ama. Ferhat, bu nasıl bir yer ya?
Çok güzel bir yer. Devamlı geldiğim yer. Yani kendimi en huzurlu hissettiğim yerlerden bir tanesi.
Norveç olsa beğenirdiniz. Bir de yağmur yağdı ya, şu toprak kokusu beni benden alıyor. Bu balık çiftliği alabalık mı biliyor musunuz?
Sanırım alabalık bro.
<laughs> Abi şu balık tuttuğun yere bak ya.
Sanat fotoğrafı gibi bir yerin içinde balık tutuyorsun şu anda.
Evet. Çok güzel, keyifli. Sessizliğin her hali güzel. İnsandan uzak.
Az insan çok huzur. Bizim mottomuz odur.
Evet. Kesinlikle.
Bak bu zamana kadar çok video çektim. Böyle güzel bir ışıkta, böyle güzel bir fonda çok nadir. Ne oldu? Aha, balık mı var?
Takıldı mı, balık mı var anlayamadım ki. Bir tane yem kalmıyor.
Ama iyi bir şey.
Attığımız geri geliyor yani, boş.
İyi bir şey, tamam. Demek ki balık var ve balıklar akıllı. Yemleri alıp gidiyorlar.
Evet.
Ferhat, bir şey ilgimi çekti. Araba yerden çok yüksek. Sen benim jiple gidelim derken bunu mu demek istiyordun?
Evet. Evet, kesinlikle. Arabanın yüksekliği bütün arazi koşullarına girebilecek seviyede. O da bize rahatlık sağlıyor. Yani
Abi Anadolu'da ve köy yerlerinde Toros ve Broadway'in bu kadar yaygın olmasının sebebi de bu galiba.
büyük ihtimal yani hem sürüş bakımından hem az yakması hem yüksekliği arazideki kabiliyetini arttırıyor. Yani benim şu anda bu coğrafyada geldiğim zaman en çok sevdiğim yerler buralar mesela gezmek için, hava almak için. Buralarda hiç sorunsuz rahat rahat gezebiliyorum araçla.
<laughs> Abi çok güzel ya. Bana da aldıracaksın bir tane.
Alalım.
Bende doksan yedi Corolla vardı. Minibüs almak için satmıştım. Çok pişmanım. O kadar özlüyorum ki.
Aynen.
Efsane kasa.
Ya ben enteresan bir şekilde hani tabii ki hepimiz istiyoruz böyle yeni arabamız olsun, işte rahat konfor arıyor insan ama ben şu arabada hiçbir zaman öyle bir şey yani gereksinim duymadım. Yani ihtiyaç olduğunu sanmıyorum. Çünkü bugün yeni araba alsam maliyetleri yüksek zaten, bakım maliyetleri falan dersen, ama bununla sanayiye gidiyorsun üç yüz lira beş yüz lira gibi rakamlara çok rahat çıkıyorsun yani.
Abi araba motosiklet nedir? Bir yerden bir yere bizi götürmesi için değil mi?
Evet, A noktasından B noktasına gitmek.
Abi inanır mısın bak motosikletlerde, arabalarda şu anda her şey, herkes teknoloji yarışına girdi. Yok A S R, A S B, A S, C S R, şu bu, dijital kontroller vesaire.
Evet.
Yani aklıma öyle gelebilecek böyle insanın kafasını yoran o kadar çok fazla böyle unsur var ki.
Evet, bir sürü me- e, elektronik aksam var. Ama bu arabada öyle bir şey yok. Mekanik olduğu için kendim bile herhangi bir arızasında çok rahatlıkla müdahale edip e, yoluna devam edebiliyorsun.
Yani ben biraz manuel hakikaten çok seviyorum. Çok teknolojik, çok karmaşık. Bir de bir bozulmaya başladı mı onun da arkası da gelmiyor.
Yani şöyle söyleyeyim, ben bu arabayı işte aldığım zaman Samsun'dan gerçekten yapılması gereken şeyleri varmış. Ben o şekilde bin yüz elli kilometreyi çok rahat bir şekilde geldim. Ha, geldikten sonra burada yavaş yavaş yaptırdım arabayı ve şu anda geldiğimden kat kat iyi durumda yani gideri.
Şimdi tabii bir de şu konuya da değinmek istiyorum. Temel güvenlik unsurları var. Hani A B S gibi veya şasi gibi, bir kaza anında airbag gibi.
Hı hı.
Tamam, bu araçlarda onlar çok söz konusu değil.
Bunlar söz konusu değil ama sen de ona göre dikkat gideceksin yani yoluna.
Evet.
Yani hız limitlerini ona göre kullanacaksın. Ki hayatımda ben hızlı bir insan olmadım. Hep yavaş kullanmışımdır. doksandır benim. Ben mesela dediğim gibi bin yüz kilometre geldim. En fazla çıktığım kilometre hızım yüz ondur mesela. O da çok hani kendini güvende hissettiğim bir yolda.
Evet.
Onun dışında doksanı geçmem yani.
Ya işte motosiklette de ben öyle. Ben seksenle doksanla gideyim. Rüzgarı hissedeyim. Etrafı seyredeyim. Kaskın vizörünü açayım. Mis gibi böyle çam havasını, orman havasını, toprak kokusunu böyle içime çekeyim.
Of, çok güzel. Onu burada yaşamak gerçekten çok güzel. Yani o kokuları, o çamın, o ormanın kokusunu almak insana ayrı bir haz veriyor. Yani devamlı doğadayız zaten. Doğada kalmayı da seviyoruz. Çadır yapmayı da seviyoruz. Mükemmel yani. Buralar ben imkanı olan kaçsın gelsin diyorum.
Evet.
<laughs>
Herkesin de bu arada mutluluğuna ve tercihine de saygı duyuyoruz.
Evet, kesinlikle.
Kimisi de lüks seviyor, konforlu seviyor, teknolojik seviyor.
Tabii.
Biz de bunu seviyoruz.
Biz de bunu seviyoruz.
<laughs> Eyvallah, hadi rast gelsin abi. Yine seni lafa tuttum.
Sağ ol.
<laughs> Abi helal olsun.
Evet, günün ilk mahsulünü sağlam bir şekilde aldık şükür.
Genelde benim çektiğim balık videolarında pek balık göremeyiz ama <laughs> bugün demiş olduğumuz gibi videonun başında şeytanın bacağını kırdık.
Evet.
Çok güzel. Yok yok. Bu arada benim de tuttuğum güzel balıklar var.
Güzel de balığımızı aldık. Güzel balığımızı aldık. Ama Kubilay bir yardımcı ol.
Gel bakalım Kubilay kardeş.
Kubilay.
Kaçtın görüntüden, kameradan hep.
Oo Allah. Çok güzel ya. Buyurun. İşte alabalığımız.
Göstersene be.
Sal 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 aynen. Heh, tamam.
Bak Kürşat nasıl girmiş.
O balığı görünce mi geliyor? Sevgili dostlar, günü sonlandırdık. Güneşi batırdık. Artık ışığı da kaybettik. Yavaş yavaş videomuzu kapatma vakti geldi. Bir tane balık alıkoyduk diyelim.
Evet.
Çünkü normal şartlarda biraz küçük bir balıktı ama aslında salınacak bir balık olmasına rağmen çıkartırken öldüğü için maalesef alıkoymak zorunda kalındı.
Alıkoyduk. Aynen. Evet. Aynen.
Ee, işte bu iş maalesef biraz böyle. Teşekkür ediyorum sevgili dostlar. Beni bugün cumartesi günü böyle evde boş boş oturuyordum.
Biz de teşekkür ediyoruz. Yani güzel.
Böyle davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Hava güzel olsaydı daha güzel olacaktı ama bu bile keyif verdi bize bence.
Yani evet, yağmur yedik.
Doğanın içinde olmak, yağmurun altında. Evet. Arada bunları yaşamamız lazım ya.
Yani şimdi bugün çok güzel şeyler konuştuk. Çok duygusal konulara değindik. Az önce Instagram'da da böyle bir paylaşım yaptık. Heybeyi doldurmak istiyorsak biraz böyle kendimizi dışarı atmamız lazım diye düşünüyorum.
Evet.
Kesinlikle.
Bana çok güzel bir gün, çok güzel bir anı, çok güzel bir değer kattı. Bu araba ilk gördüğümde benim için güzel bir arabaydı. Sonra sana anlattıktan sonra hem güzel hem de özel bir araba oldu. Babanın mekanı cennet olsun, Allah rahmet eylesin.
Allah razı olsun. Amin.
Kalanlara sabırlar diliyoruz. Kubilay, sana da çok teşekkür ediyorum abi.
Evet. Ben teşekkür ederim.
Çok değerli, çok kıymetlisiniz benim için. İyi ki varsınız. Bundan sonra da böyle güzel günlerimiz olsun. Bu bölgede gezelim, keşfedelim.
Evet. Bundan sonra daha çok yapalım.
Değil mi?
Bunları daha çok yapalım. Siz bana takılın.
Aynen. Çadır.
Gerisini düşünmeyin.
Tamam baba, çadır kuralım.
<laughs> Aynen.
Kamp atalım.
Güzel şeyler yapacağız.
Evet.
Güzel videolar gelecek, emin olun arkadaşlar.
<laughs> Evet bak motosiklet falan diyoruz ama şu anda bu mevsimde de yani yağmurlar başladı bak bugün.
Evet.
Şu anda şu Broadway bize ev oldu, yuva oldu, böyle barınak oldu.
Gayet güzel.
<laughs> Çok keyifli. Ben uyurum burada. Yaşarım, <laughs> kalırım burada bu gece.
Aynen. Aynen. Gece ilerleyen saatlerinde bakacağız duruma göre. Balık vuran var mı acaba?
Yok.
Yok.
Yok baba, balık yok. Evet sevgili dostlar, izleyip vakit ayırdığınız için sonsuz teşekkürler. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Mutlu ve sağlıklı günler. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.